Ey oğul, el ilmu bila amel, amelsiz ilim, yani öğren, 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 yapma. Bu nedir? Cünunun, bu, bu deliliktir diyor. Yani hakikaten neden? İtikat ilimleri, yani neye nasıl inanacağın, bu tamam. Çünkü itikat meselesine ben ne diyorum? Durduğun yerde itikatta hiçbir harekete bile lüzum yok. Hiçbir el kol hareketi bile yapmadan inancını tavsiye edip, bir öğrenip e, kendinde muhafaza edebilirsin. Bunda bir hareket gerekmez. Ama itikat ilimlerinin dışındaki ilimler işte. Sübhanallah ve hamdi şu kadar sevabı var. İşrak namazı bir hac bir ümret sevabı var. Kuşluk namazı cennette bir köşk var. Evvabin namazı on iki senelik ibadet sevabı var. İşte Muharrem'in e, ilk günün orucu şu kadar. on günlerin orucu şu kadar. Şimdi aşure geliyor. İşte aşure gecesinin ihya şöyle. Efendim, aşure gününün amelleri. yirmi beş tane amel yazdık. yirmi beş tane faziletli amel. Gusülden, sürme çekmekten hepsinin fazileti. Hadis, hadis, hadis. Doldurduk dergiyi yine bu sefer. E şimdi mesela bunları yazıyoruz, ediyoruz. Şimdi bunları amel etmemek, amelsiz ilim nedir? Bunları okudun, dinledin ve yapmıyorsun. Bu diyor deliliktir. Çünkü neden? Bunu dinlemekle bir yere varamıyorsun. Bu sevabı kazan- kazanman için şurada şöyle bir köşk var, saray var, efendim şöyle bir işçiliği şöyle, malzemesi böyle güzel falan. E şunu şunu yaparsan bunu sen kazanıyorsun. Bunu bilsen ve bunu yapmak da senin elinden gelse, elinden gelen bir şey olsa, sen o köşkü kaçırır mısın? Mümkün değil. Bırak köşkü, TOKİ'nin dairesine bile atlarsın sen. TOKİ'nin altmış metre dairesine balıklama atlarsın. Yani köşk, saray falan bırak şimdi sen. Normal bir TOKİ bir daire. Adam bütün ömrünü oraya vakfetmiş ya. TOKİ'den bir daire alsam diyor ya. Peki ben de sana desem ki yüz kere Sübhanallah ve hamdi çekersen TOKİ'den sana bir daire veriyorlar desem. Sen bunu çeker misin, çekmez misin? Vallahi çekersin. Peki sana diyor Sübhanallah ve hamdi yüz kere okursan cennette yüz tane ağaç. Adam diyor ki ne yapayım cennetteki ağacı? Bizim bahçeye lazım diyor. E bu neden? Bir metrekareye bin tane çeker. elli bin tane çeker. Hem de sesli çeker ki sonra çekmedin demesinler diye kaydı da dinletir. Sayın yetkililer der, bak der elli bin çektim der. Çünkü dünyaya iman etmiş ki ev lazım, araba lazım, ocak lazım. Dünyaya iman etmiş. İşte elbise lazım, yemek lazım, aç kalmamak lazım. Ahirete acabası var. Hala orayı veresiye görüyor. Dünyayı peşin görüyor.
El malu vel benun. İkinci rekatta okudu Hoca Efendi. Namazda. Ne diyor? Mal, oğullar, kızlar haydi haydi. Zinetül hayatid dünya. Tüm mallar, mülkler. Dünya hayatının süsüdür. Dünyanın kendine kadar kalıcıdır ki süsü ne kadar kalsın. Önce süsü bozuluyor, sonra kendine yıkılacak. Vel bâkiyâtus salihat. Kalan, geri kalan salih ameller, kalıcı salih ameller. Mesela bunun tefsirine bak, her yerde Sübhanallah, velhamdülillah, ve la ilahe illallah, Allahu ekber diye geçer hadislerde. Sübhanallah ve hamdihi, buna işte la havle ve la kuvvete illa billah. Namaz, abdest, gusül, sohbet, ilim hepsi girer. Kalıcı salih ameller. Hayrun inde rabbike. Rabbin katında bunlar daha hayırlıdır. Sevaben, mükafat bakımından ve hayrun daha hayırlıdır. Emelen, ümit bağlamak bakımından. Sen neyine ümit bağlıyorsun? Eve ümit bağlasan, bir deprem indi aşağı, bir yangın çıktı, efendim veya ev tur diyor, sen gittin. Evler kalıyor. Evlerin ömrü bizden uzun. İnsanlar gidiyor. Evleri kalıyor, malları kalıyor. Hepsi ölüp gidiyor. O zaman sen bu dünyanın neyine ümit bağlıyorsun? Ümit bağlanacak bir şey varsa salih ameller buyuruyor. E sen şimdi bu ayete inanan bir adam olsan, bu ilim meclisine başka bir dünya işini tercih eder misin? Filmleri, dizileri tercih eder misin? Zikire karşı başka konuştukları tercih eder misin? Etmemen lazım. Ama nerede kar var, nerede zarar var? Mesele iman meselesi. Rabbim imanımızı görür gibi kuvvetlendirsin.